Lösemi nedir? Tedavisi nasıl olur? Ne kadar sürer ve kimlerde görülür? Ve tabii bununla birlikte LÖSEV'in faaliyetleri neler? Şimdi Lösemili Çocuklar Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Üstün Ezer yayın konuğumuz Ankara'dan. Hoş geldiniz Sayın Ezer diyelim yayınımıza.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Efendim lösemiyi konuşacağız. Öncelikle isterseniz e, lösemi hastalığı nedir? E, sebepleri nelerdir ve en çok hangi yaş grubunda e, belirtileri başlar? Bununla başlayalım isterseniz.
Aslında lösemi bir kan hastalığıdır. Kanın yapım yeri, esas yapım yeri kök hücrelerdir. Yani kemik iliğidir. Bu kök hücrelerdeki herhangi bir nedenle oluşan bozulma sonucunda hep hatalı hücre yapımı başlar. Hatalı kan hücreleri de bütün vücuda, kötü huylu hücreler bütün vücuda yayılır ve birçok organı birden sararak tedavi edilmezse maalesef ölümle sonuçlanabilir. Belirtileri, en önemli belirtisi solukluk, halsizlik, kansızlık, ufak böyle cilt altında nokta nokta kanamalar veya morarmalar, nedensiz uzun süreli ateşler, lenf bezlerinde büyümeler ve uzun bacak kemiklerinde ağrılardır. En belirgin belirtiler bunlardır. Ama anneler hemen panik olmasın, benim çocuğumda ufak bir beze çıktı, lösemi mi diye onları telaşa sevk etmeyelim. Bunların birçoğu birden görülür ama en önemlisi kansızlıkla birlikte halsizlik hissettiklerinde mutlaka bir doktora giderek bir kan sayımı, bir kan yayması, hatta bir çocuk doktorunun kontrolünden geçmesinde yarar var. E, Lösemi her yaşta görülebilir. E, yani elli yaşında da yetmiş yaşında da görülebilir ama en çok çocuklarda görülmektedir. E, çocukların da en çok bir ila altı yaş arasında görülüyor. Maalesef son yıllarda bu yaş daha da düşmeye başladı. Bir yaşın altındaki çocuklarda da lösemi hastalığını çok sayıda görüyoruz. Örneğin bizim kendi hastanemizde, Lösante hastanemizde neredeyse kreş gibi bir sürü küçük lösemili çocuklar var. E, tabii ama bir de güzel haber verelim. E, hepsiyle tek tek ilgileniyoruz ve E, tedavi başarımız çok yükseldi. E, LÖSEV olarak Lösante Hastanemizde yüzde doksan ikinin üzerinde bir <clears throat> başarıya ulaştık. Tedavilerimiz iyi gidiyor.
Evet, çalışmalarınıza geleceğim elbette, e, ne türlü çalışmalar ve tedavi yöntemleri yaptığınıza dair ama bir altı yaş arasında daha çok görülür dediniz ki büyüme yaşıyla, e, büyüme ağrılarıyla karıştırılmaması gerektiğini de e, ifade ettiniz. Bunun e, anlaşılabilmesi için büyüme ağrılarıyla bir altı yaş grubundaki çocukların illa doktor e, teşhisi mi görülmesi gerekiyor, yoksa bu ağrı büyüme ağrısından nasıl bir farklılık gösterebiliyor? Anne baba nasıl anlar bunu?
Büyüm, Büyüme ağrıları daha çok eklemlerin yakınlarında olur. Kemiklerde, eklemlere yakın noktalarda olur. Ve büyüme ağrıları böyle daha fazla etkinlik, aktivite, spor, koşma, yürüme sonrasında ortaya çıkar. Yani geceliğin, akşamleyin gelip anne ya benim dizime yakın ya da bileğime yakın bölgelerimde ağrı var demesi işte büyüme ağrısıdır. Ve biraz daha aslında ileri, daha büyük yaşlarda olur. Yani yedi sekiz yaşlarında daha çok görürüz. Ama şeyde e, kemik ağrısı, lösemideki kemik ağrısı her dakika olur. Yani oturduğu, yattığı yerde de ağrılar ortaya çıkar. Özellikle dokununca, üzerine basınca ağrıyı çok hisseder. Çünkü bir basınç uyguladığınız zaman o kemik iliğindeki kötü huylu hücrelerin çok işgali nedeniyle orada bir basınç oluşur ve o ağrı çok dramatik bir şekilde çocuğu rahatsız eder. E, Bu şekilde ayırt edebiliriz en kolay. Yani ama tabii ki uzun sürüyorsa, çok e, haftalar, aylar süren bir e, ağrı varsa o zaman büyüme ağrılarından da biraz kopmamız lazım. Büyüme ağrısı daha çok böyle etkinlikler, koşmalar, e, yürümeler sonrasında daha e, belirginleşir.
Peki e, Sayın Ezer, tabii ki bulaşıcı olmadığını biliyoruz e, löseminin. Fakat e, aileden geçiş söz konusu mu, kalıtsal bir durum mu ki son yıllarda daha da arttığını ve yaş e, yaşın daha da düştüğünü söylediniz. Sebebi nedir?
E, tabii ki bulaşıcı değil. O çocuklar o maskeleri e, bir kez daha hatırlatmakta yarar var. Maskelerini bizden onlara, yani çevrelerinden e, o çocuklara bir mikrop ya da bir zararlı madde havada solumasın diye takıyorlar. Kesinlikle bulaşıcı değil. E, aileden geçiş e, kalıtsal bir şekilde söz konusu değil. Yani bir e, dedede varsa işte mutlaka çocukta da lösemi olacak, annede varsa e, çocukta da olacak diye bir kalıtsal genetik geçiş söz konusu değil. Ama biz e, bütün kanserlerde olduğu gibi lösemide de bir e, kanser yükü, ailede bir kanser yükü olmasından artık e, bahsediyoruz. Bu çok ciddi bir şeydir. E, LÖSEV'in de bu konuda bir e, kanser genetiği üzerinde bir büyük bir çalışması vardır. Yaklaşık on seneye aşkın bir laboratuvarlarımızda bu konu araştırılmaktadır. Yani ne demek istiyoruz? Ee, diyelim ki anneannede bir meme kanseri varsa, işte babanın e, amcasında bir prostat kanseri varsa veya daha yakınlarda, yani annede, babada, e, kardeşlerde bir başka kanser tipi ya da lösemi varsa e, o ailede bir kanser yükü var demektir. Şimdi bu kanser yükü olan aileler ki artık çok fazla görüyoruz bunları. Hepimizin çevresinde birinci çekirdek ailelerde artık lösemi, kanser görmeye başladık.
E, Türkiye bu konuda çok ciddi bir felakete doğru gidiyor ve gerekli tedbirlerin alınmadığını görüyoruz. Bütün e, uyarılarımıza rağmen, bütün seslenişlerimize rağmen gerekli e, önlemler yeterince alınmıyor. Ailede kanser yükü varsa o çocukların, o kişilerin çok dikkatli yaşamaları lazım. Ee, özellikle kanserojenlerden çok uzaklaşmaları lazım. Neler mesela bunlar? Ee, mesela telefonlar, cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar, e, televizyonlar, bütün bunlar radyasyon yayan cihazlar. Hı hı. Bunlardan mümkün olduğu kadar uzaklaşmaları lazım. Nasıl uzaklaşılır? Tabii ki teknolojiden uzaklaşmak mümkün değil ama mümkün olduğu kadar az kullanılmalı ve biz defalarca çağrı yaptık. on altı yaşından küçük çocuklar telefon kullanmamalı. Ben izliyorum, benim de çocuklarım küçük, onların arkadaşlarından izliyorum. altı yedi yaşında aileler çocuklarına telefon veriyorlar. Ve çocuklar bütün gün oyunlarla, telefon şeyleriyle, trafikleriyle, kanserojenlerle iç içe oluyorlar. Hemen ardından bunu uyardıktan sonra tabii beslenme çok önemli.
Evet.
Yani etrafımızda işte görüyorsunuz bir sürü kanserojen içeren, kimyasal içeren besinlerle dolu oldu. Bu tarım ilacından konulan bir kimyasal boyaya veya tatlandırıcıya kadar her şey doğal olmayan, kanserojen olan ve kimyasal maddelerle dolu gıdalarla temel besin maddeleri oluştu. İşte bunları yan yana getirdiğimiz zaman kanser yükü olan bir ailede maalesef o minicik, gözle görünmeyen minicik kromozomlarda bir kırılma oluyor. O genetik yer değiştirmelerle kanser ortaya çıkıyor, lösemi ortaya çıkıyor.
Evet, aslında birçok faktör tetikleyici olabilir diyorsunuz. Tabii bu e, tedavi sürecinin aslında ne kadar sürdüğünü de merak ediyoruz. E, gruplara göre mutlaka değişiklik gösteriyordur. Fakat e, tedavinin uygun bir merkezde yapılması, tabii temiz ve steril ortamda olması da tedavinin e, süratli gelişmesi açısından önemli midir? Doğru bir merkezde yapılması.
Aa, çok önemli, çok önemli. Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Çok teşekkür ederim. Tedavisi iki buçuk ila üç yıl arasında sürüyor çocuklarda ve çok ciddi ağır bir tedavi süreci yaşıyorlar. O minicik bedenler, işte saçları dökülüyor, enfeksiyonlar oluyor, bütün ağızdan başlayarak sindirim sistemleri yaralar içinde oluyor. Yani bir sırat köprüsünden geçer gibi e, bu dünyayla ölüm arasında gidip geliyor çocuklar. Ama e, sonunda galip geliyoruz. E, dediğim gibi bizim hastanemizde yüzde doksan iki başarıyı, hatta daha üstünü yakaladık. Bunu da dünya ile paylaştık. Ama ben şunu e, çok iyi vurguladınız. Çok teşekkür ederim. E, benim içimde bir yaradır. Bir hematoloji uzmanı olarak ben şunu söylüyorum. Her yerde lösemi tedavisi, kanser tedavisi olmaz. Şimdi e, üzülerek izliyorum ki Türkiye'nin her noktasında, her hastanede bir, hele özel hastanelerde bir kanser tedavisini yapma modası başladı. Bu olmaz. Yeterince ekibi olmayan, yeterince altyapısı olmayan, hijyenik koşulları çok iyi olmayan, beslenme, moral, spor gibi faktörleri yanına koymamış, multidisipliner dediğimiz, yani bir psikoloğu, onkoloğu, patoloğu, radyoterapisti, cerrahisi, hepsi en iyi derecede özelleşmemiş, tecrübeler edinmemiş hekimlerin oluşturduğu veya diğer personelin, sağlık personeli, hemşire bile o kadar önemli ki o ilacı verirken yapacağı en küçük bir hata o hastanın belki kaybına neden olabilir. O nedenle hemşirenin bile çok önemli olduğu bir ekip çalışması olması lazım. Dünyada büyük merkezlerin dışında öyle her yerde kanser tedavisi yok, lösemi tedavisi yok. Bu konu çok önemli. Tabii ki tedavi başarısını düşürüyor. LÖSEV'in tedavisi yayınlanmış, dünya ile paylaşılmış yüzde doksan iki tedavisinin altında ne yatıyor? İşte bu multidisipliner başarı yatıyor. Yani biz çocuğun ne yediğiyle de ilgileniyoruz, evindeki e, yaşam koşullarıyla da ilgileniyoruz, e, annenin babanın moral faktörleriyle de ilgileniyoruz. Tabii ki doğru tedaviyi doğru zamanda eksiksiz, hatasız vermek. Örneğin pazar gününe geliyorsa o tedavi, bakın pazartesiye bunu erteleyemezsiniz. O tedavi pazar günü verilmeli. Neden? Çünkü o kanser hücresi yirmi dört saat içinde kendini korumaya alabilir. Kendini korumaya aldığı zaman da o ilaçların hiçbir etkisi olmayabilir. O nedenle bu tür hastanelerin e, ön planda olması lazım ve herkes kansere, lösemiye dokunmamalı bence. Çok teşekkür ederim bu konuyu değindiğiniz için.
Evet, merak ettiğimiz konulardan biriydi. Açıklamanız için de biz teşekkür edelim. Peki LÖSEV'in faaliyetlerine geldiğimizde halkımız aslında e, faaliyetlerinizi yeterince ve doğru şekilde biliyor mu? E, vakfın çalışmaları neler?
Ee, şimdi tabii LÖSEV'i herkes tanıyor, herkes güveniyor, herkes bir şekilde destekliyor. Ben yetmiş beş milyon e, vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ama tabii çok ayrıntılı LÖSEV'in neler yaptığını çok bilmiyorlar, çok içine girmiyorlar. Örneğin bir hastanemiz olduğunu, sadece lösemili çocukların devam ettiği bir okul olduğunu, bir kolej eğitimi verdiğimizi, yine Ankara'da bir lösemi çocuklar köyünde onlara müthiş güzel, çağdaş bir yaşam olanağı sunduğumuzu, evlerinde tamamen parasız olduğunu belki e, hasta birçok duyarlı vatandaşımız bilmiyordur. E, hastanemizin e, tüm branşlarda hizmet verdiğini, örneğin ortopedi, kadın doğum gibi, oradan elde edilen gelirle, parayla da e, bütün e, lösemi ve kanser hastalarımızın, çocuklarımızın e, tamamen parasız tedavi olduğunu vurgulamak isterim. Ama bunun ötesinde bizim Artık yetişkin kanserli hastalara da tedavi ve e, sosyal yardımlarımız başladı. Bunu da paylaşmak isterim. E, buradan sizin aracınızdaki çok izlenen bir saatteyiz, programdayız. Bütün kanser hastaları yetişkin bize başvurabilirler, sosyal destek alabilirler, psikolojik destek alabilirler, yaşama bağlanan bağlayıcı etkinliklerimize katılabilirler. Bunu da halkımız bilmiyor. Ee, biz otuz bini aşkın e, lösemili ve kanserli hastamıza şu anda e, mesela Ramazan nedeniyle toplanan bütün gıdalar, bütün bağışlar bizim bir gıda bankamızda birikiyor ve bu gıda bankamızdan sadece bu ayda değil, sadece Ramazan ayında değil, Ramazan ayında tabii ki e, yiyecekler, e, kaliteli ürünler yollanıyor evlerine ama on iki ay boyunca, çünkü sadece bir ay besledik bu hastaları, on bir ay aç bırakamayız. on iki ay boyunca e, sağlıklı gıdalarla beslemek üzere evlerine kadar koliler yollanıyor. O gıda bankamızdan gıda kolileri yollanıyor. Onun yanında çok azımsanmayacak, çok yüksek miktarlarda maddi yardımlar yapılıyor. Yani burada bizim hastalarımızın hiç saklamaya gerek yok. yüzde seksen yedisi yoksul, fakir, asgari ücretli insanlar. Asgari ücretle daha evinin yol parasını, kirasını, elektriğini karşılayamazken sırtına bir de kanser gibi, lösemili çocuk gibi büyük bir yük bindiği zaman inanın ki altından kalkamıyorlar. Ve bunu başarmaları, tek başlarına bu hastalıkla savaşmaları mümkün değil. İşte burada toplumumuz, hatta yetkililer çok iyi anlamalılar ki LÖSEV'e büyük bir ihtiyaç var. Ben birebir içindeyim. on ikilere, birlere kadar gece bu ailelerle görüşüyorum, yazışıyorum. Felaketler içindeler. Yani çok zor durumdalar. İşte burada LÖSEV çok önemli bir kuruluş. Arada bir köprü oluyor.
Evet.
Kim ne köprüsüdür LÖSEV? Açıkçası yaşam köprüsüdür. Varlıklıyla, zenginle, olanaklı insanlarla yoksun insanlar arasında bir yaşam köprüsü kuruyoruz. Hı hı. Onlar bir bağış yapmak istiyorlar. Ramazan'da fitre zekatını vermek istiyorlar. Dini vecibelerini yerine getirmek istiyorlar. E peki doğru yer neresi? Acaba verdiğimiz para e, her kuruşuyla bir yere ulaşacak mı? Evet, LÖSEV'e verdiğiniz para her kuruşuyla işte bir çocuğun sağlığı olacak, hayatı olacak. Yetişkin bir meme kanseri bir annenin yaşam kaynağı olacak. Bir kolon kanseri babanın e, hakikaten hayata tutunmasındaki bir neden olacak. E, Biz sadece bu ay içinde değil, on iki ay boyunca bu yardımları onlara ileten ulvi bir kuruluşuz. Kar amacımız yok, başka bir B planımız yok. Hı hı. Ve e, bu ülke için, bu halkımız için, bu devletimiz için çalışan, e, gurur veren, e, güvenilir bir kuruluşuz.
Evet, bu sizin e, bu kurum sayesinde gönüllüler aslında bir sizi aracı olarak bu çocuklara ulaşabilirler dediniz. Peki e, kaç çocuğa destek sunuluyor ve iyileşen çocuk sayısını da merak ediyoruz aslında, ne düzeyde?
Şimdi bizim binlerce iyileştirdiğimiz çocuğumuz var kendi bünyemizde ama tabii ki biz sadece hastanemizde tedavi olan hastalarımıza yardım yapmıyoruz. Biz Urfa'da tedavi olana da, Tekirdağ'da tedavi olana da, işte İzmir'de tedavi olana da, Diyarbakır'da da hepsine yardım ediyoruz. Bizde otuz bini aşkın hastanın kayıtlı dosyaları var. Bu dosyalarında bütün bilgileri var. Yani aile kaç kişi, babanın e, yaka numarası ne, annenin ayakkabı numarası ne, kardeşlerin vücut ölçüleri ne, kaç kardeşi var, kız mı erkek mi, yaşları ne, oraya kadar biz e, sosyodemografik dosyalar tutuyoruz. Çok ciddi çalışıyoruz. Müthiş çalışan bir sosyal hizmetler ekibimiz var. Biz bu hastaların e, neye ihtiyaçları olduğunu tek tek tespit ediyoruz. Ev ziyaretleri yapıyoruz ve e, o ihtiyaçlarıyla e, bütün isteklerini, gereksinimlerini karşılıyoruz. Bazen bir buzdolabı alıyoruz, bazen bir çamaşır makinesi alıyoruz. O, e, çocuğun kaldığı bütün yatak odasını değiştiriyoruz. E, giysilerini değiştiriyoruz, işte deterjan yolluyoruz, e, gıda yolluyoruz. E, iyileşen e, çocuklarımız açıkçası binlerce, on binlerce ve bunları tabii ki paylaşıyoruz. Hem sosyal medyada hem web sayfamızda. Ee, hiç saklamıyoruz. Her şeyimiz çok şeffaf ee, ve bunu bilimsel olarak da yayınlıyoruz. Ee, bu başarı e, hakikaten e, tek başına şeyle bir vakfın veya bir hastanenin tek başına başarısı değil. İşte sizin de vurguladığınız gibi bugün LÖSEV'in üç milyona yaklaşan gönüllüsü ve bağışçısı var. Bir şekilde yolu geçen kişiler var LÖSEV'den. İşte bu Türk halkının başarısıdır, ortak başarısıdır. Ben burada bunu da açtığınız için çok teşekkür ederim. Böyle sık sık fırsatım olmuyor.
Evet.
Bütün Türk halkına duyarlı, yardım eden, LÖSEV'e bağış yapan, lösemi çocuklarımızı düşünen, kucaklayan bütün halkımıza çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı, sizler olmasaydınız, biz sesimizi bu şekilde iletemeseydik, inanın ki biz hiç başarılı olmazdık. Bu çocuklarımızı da kurtaramazdık. Bu vesileyle bu mübarek ayda, bu yaklaşan, daha doğrusu bugün Kadir Gecesi'nde ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun e, verdiğiniz bilgilerden dolayı biz de aracı olduysak ne mutlu bizlere. Peki son olarak e, bir şey daha sormak istiyorum. E, lösemi tedavisinde ülkemizde uygulanan tedaviler dışında yurt dışında uygulanan tedaviler de var elbette ama ülkemizde uygulanan tedaviyle yurt dışında uygulanan tedavi arasında bir fark var mı ki siz psikolojik destek anlamında ve diğer anlamlarda da bir şekilde birebir e, evlerde dahi olsa e, yardımda bulunduğunuzu söylüyorsunuz. E, ikisi arasında ne türlü farklılıklar var?
Vallahi çok teşekkür ederim. Yani öncesinde hiç konuşmadık. Ben Ankara'dayım, siz İstanbul'dasınız. Dinleyicilerimiz diyecek ki şimdi bu sorular önceden mi <laughs> verildi? O kadar güzel şeyler sordunuz ki, o kadar güzel konuları açma fırsatı verdiniz ki çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi en önemli husus çocuğun savunma sistemini yükseltmek. Tabii ki doğru tedavi, ilaçlar, doğru zamanda verilmesi, dozlarına göre verilmesi çok önemli. Ama bu tedavinin yüzde ellisi, tedavi başarısındaki yüzde elliyi bu anlatıyoruz. Ama e, o çocuğun moralinin yükselmesi, savunma sisteminin yani vücut direncinin yükselmesi ve kendi hücreleriyle kanser hücrelerini, lösemi hücrelerini e, yenmesi, yok etmesi, parçalaması çok çok önemli. İşte biz burada e, iki tane terminoloji, iki tane terim kullanacağım. Bir tanesi kişiye özgü tedavi. Yani o çocuğa özel tedavi uyguluyoruz. Her çocuğa standart işte şu kadar doz, şu kadar e, miligram ilaç verilecek diye bir şey yok. Biz bütün çocukların, hastalarımızın genetik e, markerlarının, genetik işaretlerini izleyerek tedavi sürecinde verdiğimiz ilacın ne gibi değişiklikler olduğunu bakarak e, ilaç kan seviyelerini, atılım, ilacın atılım kan seviyelerini, yani vücutta birikmemesi için daha fazla doz vermemesi gerektiğini bilerek kişiye özgü tedaviler uyguluyoruz. Bir de e, immünoterapi dediğimiz, yurt dışında çok önemsendi. Bütün kanser hastalarında olduğu gibi lösemide de immünoterapi dediğimiz, yani vücut direncini yükselten e, ilaçlar, bir takım maddeler e, ortaya çıkarıldı. O tedaviler ön plana geçmeye başladı. İşte biz aslında bunu yıllardır yaptık. Hem e, çocukların e, ilaçlarındaki oynamalarla, dozlarla, kişiye özgü tedavilerle, hem de onların vücut direncini yükseltecek bir takım maddelerle, doğal beslenmelerle, doğal gıdalarla, onların örneğin bir takım baharatlarla, bir takım şeylerle, e, kimyasal olmayan doğal beslenmelerle onları daha iyi e, savunma sistemlerine getirdik. Ama bakın bir şey söyleyeyim, e, tarihimizde de bir sürü atasözü vardır. Yani bir kahkaha, e, bir gülücük, onun yaşama bağlanması inanın ki yüz tane ilaçtan daha iyidir. Onun umutla gelecekte ben şunu olacağım, gelecekte şu projem var, bir dileğim var, o dileğimi gerçekleştirir misiniz dediği zaman onu yaptığınız e, takdirde inanın ki ben o gün onların kanlarının yükseldiğini, beyaz kürelerinin yükseldiğini, lösemiye ait belirtilerinin kaybolduğunu görüyorum. İşte te, e, savunma sistemini yükselten en önemli faktörlerden biri de psikolojik faktörler. LÖSEV bu konuda müthiş. Yani dünyanın üzerinde, dünya bize hayranlıkla bizi izliyor.
Evet.
Yani LÖSEV etkinlikleriyle, sürprizleriyle, dileklerini gerçekleştirmesiyle müthiş bir kuruluş ve başarımızın altında da bu yatıyor.
Aslında e, evet, aslında bir bakıma moral diyebiliriz buna. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız, aracı ettiğiniz için bizi de ve bilgilerinizi paylaştığınız için Lösemi Çocuklar Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Üstün Ezer yayın konuğumuzu.
Evet.
Sağ olun. Evet, yayınımızı noktalıyoruz. Saat başında tekrar birlikte olacağız.